Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, hizmet alanının sanayi sitesine entegre etmesini sağlayacak ihalede satışa sunulan seksen dört parselin hak sahibi olan esnaflarla bir araya geldi.
İlk esnafımın borcunu ödüyorum. Niye? Çünkü bugünler biliyorsunuz e, kur nedeniyle ekonominin biraz zorlandığı dönemler. Haliyle sıcak para girişinin de en ihtiyaç e, olduğu yerler sanayi sitesi. Bundan sonraki süreçte de belediye olarak elimdeki tüm imkanı sizlere seferber etmekte kararlıyım.
Burada söz konusu satışın ilçede yeni yatırımların ve sanayi kollarının hayata geçmesine olanak sunacağını söyleyen Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, esnaftan aldığımızı tekrar esnafımıza verdik dedi.
E, sanayi sitesinin büyütülmesiyle ilgili, genişletilmesiyle ilgili, yeni istihdam sahalarının oluşturulmasıyla ilgili sanayi esnafımıza vermiş olduğumuz sözü bugün yerine getirmiş olduk. seksen dört adet parsel ürettik ve şehir merkezindeki sanayi esnafımızın sanayi kümesinin içerisine, küçük sanayi sitesine taşınmasıyla ilgili ikinci etap yerlerini inşallah bugün itibariyle onlara teslim etmiş olduk. Ve ekonomik daralmanın olduğu günümüzde Elbistan Belediyesi olarak bugün itibariyle sanayi esnafımıza olan tüm borcumuzu ödedik, kapattık. Ee, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Esnafımızın yanında olduğumuzu ifade ediyorum. Hem istihdam sağlayacağımız, hem e, kent ekonomisine fayda üreteceğini umut ettiğimiz bir işlemi yerine getirmenin huzur ve mutluluğunu taşıyorum. E, tabii esnafımız uzun vadede e, ödeme koşullarının kendi talepleri doğrultusunda e, hem ekonomik olması hem de uzun vadede taksite bölünmesi esnafımızı mutlu etti. Esnafımız mutluysa biz de mutluyuz. Onların gönlüne dokunabildiysek, onların yanında yer alabildiysek ve onların bu zor gününde hem ekonomik e, imkanlarını iyileştirmek hem de e, taksitle mülk sahibi olmalarına destek olabildiysek bizim için en büyük mutluluk ve huzur vesilesidir.
Sanayi Kooperatifi Başkanı Yunus Ağar yaptığı açıklamada, belediyemiz sanayi esnaflarımız olan borçlarını ödedi. Esnafımız rahat bir soluk aldı. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz diye konuştu.
Belediye hizmet alanı sanayi esnafına verildi. Bu konuda çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Esnafımız da memnun. Mevcut yerlerinde zaten dar bir alanda çalışıyorlardı. Kiraların yüksek oluşu. Şimdi kendi iş yerlerinde, kendi imkanlarıyla çok daha güzel ortamlarda çalışacaklar. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Şimdi esnaf yerini satın alıp da kasamız dolunca belediye başkanımız da bu konuda esnafa olan tüm borçlarını kuruşuna kadar kapattı. Bu konuda da çok teşekkür ediyorum kendisine.
Küçük Sanayi Sitesi ikinci etabında yer alan esnaflar da duydukları memnuniyeti dile getirerek Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz ve belediye meclis üyelerine teşekkür etti.
Sayın Başkanımızın bize vermiş olduğu desteklerden dolayı tüm belediye meclis üyeleri ve başkanımıza teşekkürlerimi sunarım. Ticarete rahatlatacak ki dükkan olmayan esnaf arkadaşlarımız daha verimli çalışacaklar. Kira sıkıntılar olmayacak. Sanayi sitesine sığmıyorduk.
İnşallah bununla bütün esnaflarımız yerleşir.
Bizler e, bu dükkanları alarak artık kiracılıktan kurtulduk. Mevcut iş yerlerimiz zaten sanayi sitemiz bize yetmiyordu. Şu anda e, buranın alınmasıyla ilgili biz de rahatladık. Sanayi esnafımız da rahatlayacak. Belediye başkanımızın yaptığı bu çalışmadan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.